Hadi. Hazır mı bitti? Hadi insene, hadi ne bekliyorsun?
Kompostu neden yapıyoruz?
Orada bir çuval bırakmış onları. Ormanya Gıda Ormanı'ndan herkese merhaba. Bugün e, bu sene onarıcı tarım yapmaya karar verdik. Soil Food yaklaşımını uygulayacağız yazlık bostanda. Bunun için kompost ve kompost çayına ihtiyacımız var. Elimizde hazır olgunlaşmış kompostumuz var. Ama kompost çayı için yeni bir kompost kurmaya karar verdik. Geçen sene Gençler Kırsala'ya katılan, Bir Tohum Vakfı'nın projesi Gençler Kırsala'ya katılan Gökberk Teneler size nasıl kompost yapacağınızı anlatacak. Buyurun Gökberk Bey.
Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün kompost yapımını anlatacağız. Bugün bizim konumuz dengeli kompost. Genel olarak yüzde yirmi azot, yüzde kırk yeşil, yüzde kırk da e, odunsu madde dediğimiz karışım, dengeli karışımdan bugün oluşturacağız. Elimizde fazlasıyla azot kaynağı olan yaş gübremiz var. Bunları kullanacağız. Ne yazık ki yeşil materyalimiz biraz az. Zamanla arttıracağız ama elimizdeki yeşil materyale göre bir kompost yığını hazırlayacağız. Odunsu materyal olarak da samanı kullanacağız. Buna diğer yongalar, diğer mulch malzemeleri de eklenebilir. İlk önce zemini odunsu maddeyle, bir de evet maya olarak kullanacağımız bu maya olarak eski kompost veya zengin orman toprağı veya böyle e, organik maddesi yüksek, bakteri popülasyonu yüksek içerikler kullanabilirsiniz.
Bir de şöyle bir şey var. Bu neydi? Bu, bu neydi?
Biz de e, doğal çınar talaşı diyebileceğimiz e, çürümüş eski çınar ağacının içindeki birikmiş talaşları kullanacağız bu maya için. Evet. Odunsu maddeyle başlayabiliriz. Tamam, artık kat, katman katman yapacağız kompostumuzu. Hallediyoruz. İlk, ilk katmanımız e, saman. İkinci katman olarak azot kaynağımız yaş gübreyi koyacağız.
Şuraya traktör.
Oh.
Bilseydik de bilseydik bak bu sürü işi.
Nerede? Yeşil koyuyorum artık. Azot çünkü beşte bir. Şimdi geçen hafta, geç, iki gün önce bahçeden biçtiğimiz otları koyuyoruz yeşil malzeme olarak. Biraz topraklı bu. Ama bakteri popülasyonunu yükseltecektir.
O mayayı diyorum merkezi bir
Mayayı tam merkeze koyacağız. Biraz daha yükseldikten sonra.
karıştıracağız mı bunu hemen? Yoksa bir süre böyle duracak mı?
Duracak böyle. Normalde bir ayda kompost olgunlaşabiliyor. Ancak çok optimum şartlarda olabiliyor bu. Onun için biz kendimize iki aylık bir takvim
Bize ıslatmak lazımmış.
belirledik. İki ayda da yaklaşık bir altı yedi kere karıştırmayı planlıyoruz. Ulaşmak istediğimiz de çekirdekte, merkezde elli beş derece. elli beş dereceye ulaştığımız takdirde tohumlar ve zararlı bakterileri ortadan kaldırmış oluyoruz. Aksi takdirde komposta bir sürü istemediğimiz ot çıkabilir koyduğumuz yerde. Ya da beklediğimiz verimi alamayabiliriz.
Potu.
Hmm. Mayayı iki parçada kullanacağım. Bakteri popülasyonunu daha geniş alana yaymak için.
Open, put inside. Okay. Çalışıyor.
Çabuk ısınır ya.
Tamam var ya bu için başlamış bu suyu.
Evet.
Haydi haydi haydi.
Bir metreküp, bir metreküpün altında kompost kurmamaya çalışıyoruz. Çünkü aksi takdirde çalışmıyor kompostumuz.
Var. Tamam mısın? Atayım mı işi?
Atabiliriz. Kirli bir kompostumuz olacak.
Azıcık kirli ya mineral.
Yarım mı şu? Bugünkü kompostumuzun sonuna yaklaşıyoruz.
Kompost bu kadar.
Şimdi
Sarı koyacağım.
karbon içerikli olan odunsu maddeyle kaplayıp bu şekilde bırakacağız. Neminin kaybolmaması çok önemli. Onun için
Sulayacağım.
sulayacağız ve iyi kaplanması çok önemli kompostun. Çok yağmurlu bir coğrafyada yaşıyorsanız mutlaka bir muşambayla örtmeniz veya üst örtüsü olan kapalı bir yerde yapmanız gerekiyor.
Bu arada sürekli suluyoruz. Belli bir oranda su olacak. İlk başta biraz fazla olacak ama drene eder kendine. Ondan sonra su, verdiğimiz su miktarı da önemli. Sıcak kompost yapıyoruz. Bu kompostu sürekli elli, merkezini sürekli elli beş altmış derecede tutacağız ve çevireceğiz. Yani içerideki olgunlaş, olgunlaşma daha fazla merkezde. Merkezdekileri dışarı alacağız. Yanlardakileri merkeze alarak sürekli çevirerek bu kompostu hızlıca olgunlaştıracağız.